Kristal Taşlar Mutlak Enerji bölüm on. Bir küre. Videoya geçmeden önce kanal e, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bu video tamamen hayal ürünüdür ve Steven Universe'den esinlenilmiştir. Diğer bölümler için kanalı ziyaret edin. Sonra da sekize bölündü ve kızıl bir renge büründü. Sonra da kolonların önüne geçtiler. Yeşil elmasdaki deliğe ateş et dedi. Bir kolonu ateş edince hepsi birden yandı. Sonra ortadaki küre dört parçaya ayrıldı. Ortalarında çekirdek gibi bir şey vardı. O çekirdeğin üstünde bir ışık gibi bir, gibi bir şey duruyordu. Çekirdek projektör gibi tavana görüntü yansıtıyordu. O görüntü de kainatı anlatıyordu. Küreden ses çıkıyordu. Bu büyü gibiydi, olağanüstüydü. Bir gün dünyaya yıkım getiren ve onu yok eden ama dünyayı elinde bulunduran bir devlet gelecek. O devlete karşı gelenler yok olacak ve ne yazık ki çok kötü sonlara maruz kalacak. Ta ki taşlar dünyaya gelene kadar. O zamanlar o devlet yine kötülük yapıp onları da katlediyor ve taşlardan biri çok özeldi. Mavi altın ve kara zümrüt. Onlar ilk başta hiçbir şey yapamazlardı. Ama elmas oldular, olduklarında o devleti yenebilirler. Mavi altın kırmızı kara zümrütü eğitecek. Kara zümrüt ise kadim taşını bulup laneti bozacak ve kralı kurtaracak ve kral da halkını toplayıp o devleti yok edecek. Yeşil elmas bunu duyunca zaten kaybedecek neyim var dedi. Mor elmas o sırada kırmızı elmasın kas kamerasından onları izliyordu. Bunu duyunca şaşırdı. Kendisinin ona kötülük yaptığını düşündü. Hemen oraya gitmek için hazırlandı. Orayı biliyordu. Orayı kral yapmıştı. Grubun içlerinden görüşemiyorlardı. Bunun olacağını asla düşünemezdi. Devam edecek.